Argun Bey, iradenize de, idarenize de saygım vardır. Ama bu iş alışveriş esasında ticarete dahil olur. Onun da hangi usullerle yapılacağı şer'en bellidir. Narhı koyan kadıdır. Sizin dahi bunları biz alelade kullardan çok daha iyi bildiğiniz katıksız bir gerçektir.
Selçuklu'nun ekincileri dahi feylesof olmuştur da sultanların haberi yok. E ama nasıl olur bu? Bu adamın ne alakası vardır Şeyh Efendi ile?
Böyle düşünmekte sonuna kadar hakkınız var dayı. Bir seneyi aşmış idi dergahı terk eyleyeli. Ta ki
Malumu ilan etme. Sen ne diyeceydin de hele?
Yunus size hizmete layık bir kul değildir dayı. Fıtratı hizmete, dahi kimselere hizmete müsait değildir. Size itaatkar kullar gerektir dayı. Emriniz altında her ne buyurursanız tutacak itaatkar kişiler. Diyeceğim, Yunus Efendi emir almaya, buyurulmaya pek müsait değildir.
İşi bilen yapıcısı, bilmeyen hocası olur. Bize işimizi öğretme yeğen. Şeyh Efendi'nin haberi var mıdır ona ettiklerimizden?
Yoktur.
Anlatmamış mıdır?
Anlatmaz. Ketumdur Yunus. Israr ile taş dahi dile gelir. O konuşmaz.
Başkaca bir diyeceğin yoksa
Hoş görün dayım ama.
ağzına düğüm at. Hele biz bir seyreyleyelim vaziyeti. Sen de seyreyle. Hele bir hoş söz işitelim şeyhimizin ağzından. İşitelim de Kasım Efendi yeğenimiz şeyhimizin soğukluğunu gidermiş, gönlünü bize ısındırmış diyelim.